Yaptığı zaman Cenab-ı Allah dilerse uzatır. Ha dilemezse onu efendime söyleyeyim o dua kabul olmaz. Yani duayla değişen kader değişmeyen kader desek daha do- doğru olur.
Hı hı.
Değişen kader vardır. Yani insanın mesela diyelim ki önüne bir tane trafik kazası gelecek. O gene Allah'ın ilmi ezelinde zaten o yazılmış. Ne olacağı gene yazılmış. Evet gene o yazılmış.
Ah, evet dedi, sağ ol. Ayhan Bey dedi yani kaza görüyorum.
Yalnız vatandaş yanlış anlamasın, yazıyı kaderi şöyle bir analiz izah edelim. Allah ezel bilgisinde, ilminde yarattığı insana altmış yetmiş senelik verdiği bir hayatın altmış yetmiş sene içerisinde neleri yapacağını, kendisine vahiy ve peygamber göndermesine rağmen neleri yapacağını, insanın davranışı biçimini Allah yazdı diye yapmıyoruz.
Ve yazmış. Tabii.
İnsan yapacağını Allah bildiği için yazılmış.
Kendi
O zaman Cenab-ı Hakk'a havale eder, başka bir mezhebe düşer olur olmaz.
Peki bu el konusu.
kendi kendi hür iradesiyle yapıyor. Örnek. O kişi onu öldürünce Allah'ın yazdığını, o kişinin ecelinin ondan olduğunu bilmiyor. Bunu öldürmek istediği için öldürüyor. Allah da bunu biliyor. Bunu ilmi ilahi ezelisinde yazmış. Takdirdir yani. Onun dışında e, şey değil, talimat gibi git şunu yap, bunu yap gibi değildir yani. Onun için
Zaten Cenab-ı Hakk'ın kötülüklerde emri yok.
evet.
İyiliklerde emri var. Bir, bir şimdi takvimi alıyor üzerimize. Diyor ki